Merhaba arkadaşlar.
Ver.
Bugün elbise yarışması yapacağız arkadaşlar.
Evet.
O zaman başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım.
Arkadaşlar Bahar şimdi gidiyorum elbisesini giymeye. Hadi hoşçakal, seni görüyoruz. Şimdi arkadaşlar biz kaldık. Şimdi gelin elbisemizi giyinelim. Hoppa, buraya koyalım. Arkadaşlar elbisemi giyinip geliyorum. Allah ekber. Evet arkadaşlar. Böyle oldum arkadaşlar. Şimdi tam göstereyim size. Sen daha tam giyindin mi?
Kendim gösteriyorum.
Sen daha... Arkadaşlar böyle oldum.
Evet, böyle oldu.
Evet arkadaşlar.
Beni de birazdan göstereceğiz.
Şimdi sıra Bahar'da.
İşte arkadaşlar ben de buradayım.
Böyle oldu arkadaşlar Bahar'da.
Ceketim olmuyor diye isterseniz böyle de deneyebilirim. Bakalım. Böyle olmuyor diye. Böyle de. Arkadaşlar biraz yaklaştır. Göster arkadaşlar. Arkadaşlar böyle de böyle.
Arkadaşlar kardeşim de böyle oldu.
E, yüzümü sadece gösteriyorum bak.
Böyle. Bir dakika. Böyle oldu. Arkadaşlar hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.